Sakın helal ve haramdan her bulduğunu korkusuzca yeme diyor. Onlar gibi olma, yiyenler gibi olma. Yemek üzerinde çok durmuş mübarek. Kendisine gelip halinden şikayet edene yemeğine dikkat et. Ne var, yemeğinde ne vardı diyor. Adam diyor hep muhtat yemekler vardı. Yok diyor. Ne olduysa sana yemekten oldu diyor. Sonra adam buluyor. Yemeği pişirdiği odundan birkaç tanesi şüpheliymiş. Yemeği pişirdiği odun. Aynı zamanda diyor ki o tip yemeklerde bir duman çıkar. Ve o duman kalbi zikirden alıkoyar diyor. Ahmet Baki Billah Hazretleri.
Subhanallah.
Şimdi ben bunları okurken bizim ahvalimize baktım. Biz şimdi rahatlıkla kebapçılarda, restoranlarda yemek yiyoruz. O yemeği pişirenin kim olduğunu bilmiyoruz. Taharetli midir, taharetsiz midir? Cünüp müdür, değil midir? Bilmiyoruz. Halbuki o hal, o kişideki hal o yemeğe siniyor. Ve o yediğimiz yemek de bizim ahvalimizi etkiliyor. Yani biz şimdi yıllardır tesbih çeviriyoruz ama onun hakikatine niye vasıl olamıyoruz? Bunun için. Yediğimiz, içtiğimiz için. Onun için ben dışarıda yemek yemeyi çok sevmiyorum.